Selamünaleyküm arkadaşlar, ben As Ahmet Said. Bugün sizlerle beraber Truck Simulator Eastern Roads ne zaman çıkacak? Bu sefer de bunun hakkında konuşacağız. Evet, geçtiğimiz günlerde bir iki hafta önce yapımcıyla birisi konuşmuş. Yani bir sunucuda da yaydıklarını gördüm. Şu an o yazının SS'ini şimdi size buraya atıyorum. Birlikte bakalım. Gördüğünüz üzere fotoğraf böyle, yani SS'i size gösterdim. Durdurup da tekrar bakabilirsiniz. Şimdi gelelim asıl meseleye. Yapımcılar burada ne demeye çalıştı? Projemiz hala devam ediyor. Vazgeçmedik. Vazgeçseydik zaten sosyal medya hesaplarımızdan duyururduk diyor. En kısa sürede size bildirim, yani haber vereceğiz bu oyunla alakalı. İnşallah yaparlar diye umuyorum, çünkü benim de beğendiğim bir oyun çıkmasını da çok isterim. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Videoyu bitirmeden önce şöyle söyleyeyim. Videoları çok kısa tutuyorum, ne zaman çıkacak videolarını. Yok, eğer uzun tutmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Evet, benden şimdilik bu kadar. Hepinize görüşürüz. Allah'a emanet olun. Gene videoyu kısa tuttum. Ya yorumlara yazarsınız uzun istiyorsanız. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.